Altının erkeğe haram oluşuyla alakalı hüküm Kur'an-ı Kerim'de midir? Hocamız bunu bize açıklar mı demiş.
Şimdi şunu net olarak söyleyeyim. İslam'ın iki tane temel kaynağı var. Birisi Kur'an-ı Kerim, birisi de Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin sünnetidir. Ve sünnetin İslam'ın ana kaynaklarından ikinci kaynak olduğunda da, yani İslami hükümlerin hadisten alındığına dair İslam ulemasının tamamının ittifakı vardır, icması vardır.
Evet.
İcması var. Altın yüzüğün erkeklere haram olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayet yoktur. Hatta ayet bırakın işaret veya delalet de yoktur. Peki o zaman altın yüzüğün haram olduğunu nereden çıkartıyoruz? Peygamber aleyhissalatü vesselamın sahih hadislerinden çıkartıyoruz. Sahih hadislerinden çıkartıyoruz. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir eline altını aldılar, bir eline de ipeği aldılar ve buyurdular ki İnne hâzeyne haramun alâ zukûri ümmeti ve hillun li inâsihim. Bu iki şey, yani altın ve ipek, ümmetimin erkeklerine haram, hanımlarına da helal kılınmıştır. Bu konuda onlarca onlarca hadis var ve hadislerin hepsi de sahihtir.
Sahih bir hadis.
Mesela Buhari'de, Müslim'de gelen bir sürü hadis var. Bir tanesini daha söyleyelim ve bırakalım.
Buyurun hocam.
Bera bin Azib'den geliyor. Diyor ki Emarana Resulullah bi seb'in ve nehana an seb'in. Resulullah Efendimiz bize yedi şeyi emretti, yedi şeyi yasakladı diye uzun. O yediden birisi nedir? Nehana anil havatim an havatimiz zehebi. Diğer bir versiyonda anit tehattumu biz zehebi. Altın yüzükleri kullanmaktan veya altın yüzüğü parmağa takıp kullanmaktan erkekler için Peygamberimiz bizi yasakladı diyor. O nedenle bütün İslam alimleri derken kimi kastediyoruz? Hanefiler, Şafiiler, Malikiler, Hanbeliler, Zahiriler, bunların hepsi ittifak etmişlerdir ki ümmetin erkeklerine altın yüzük haramdır. Efendim son dönemde bazıları çıkmış, bazı kardeşlerimiz işte altın yüzük zinet için takılmıyor. Sadece bir evliliğin nişanı olarak, yani bu adam evlidir veya bu insan nişanlıdır, bunu göstermek için yüzüğü takıyor. O halde bunda zinet olmadığına göre, süslenme olmadığına, süslenme kastı olmadığına göre bunun mubah ve caiz olan bir şey olması gerekir diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sahih bir hadis geldiği anda Bizim yapabileceğimiz tek bir şey var. İşittik ve itaat ettik. İşittik ve itaat ettik. Kesinlikle ve kesinlikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne diyor? Bakın açık ve net. Altın yüzüğü parmağımıza takmaktan veya altın yüzüğü kullanmaktan bizi yasakladı diyor. Bitti.
Şimdi hocam burada bir soru daha sorayım.
O nedenle bu kardeşlerimizin görüşlerine iltifat edilmemeli ve bunlarla da asla amel edilmemelidir.
Hı hı.